Göçebe ve dış dünya arasındaki ilişki, gelecek nesillere büyük oranda sözlü kültürle aktarılmış olsa da, Türklerin takvim serüveni yazılı bir kaynakla, Kâşgarlı Mahmud'un Dîvânu Lugâti't-Türk isimli eseriyle bugüne ulaştı. Kâşgarlı Mahmud'un Uygurlara ait bir kaynaktan aktardığı rivayete göre, bir Türk kağanı kendisinden önce yapılan bir savaş hakkında malumat almak istedi. Ancak savaşın gerçekleştiği yıl hakkında kesin bir kanaate varamadılar ve yanıldılar. Bu durum üzerine Kağan kurultayı topladı. Tıpkı kendileri gibi ulusun da gelecekte yanlışa düşebileceğini söyledi. Ve göğün on iki burcu gibi yılları da isimlendirmeye karar verdiler. İsim vermek içinse ava çıktılar. Kağan, yaban hayvanlarının Ilısu ırmağına sürülmesini emretti. Bunlardan bazılarını avladılar ve sadece on ikisi suyu geçebildi. Bu hayvanların adı, karşı kıyıya ulaşma sırasına göre yıllara isim olarak verildi. Nehrin karşısına geçen ilk hayvan sıçandı. Onu sığır, pars, tavşan ve ejder takip etti. Sonra yılan, at, koyun, maymun geçti nehrin karşı yakasına. Maymunun ardından gelenler horoz ve köpekti. Suyu geçebilen son hayvansa domuz olmuştu.
on iki hayvanlı Türk takvimi aslında bir takvim adı üstünde olmasına rağmen on iki yıl içerisinde bölünmüş birer yıllık dilimler ve her bir yılın içerisinde yıl verilirken o hayvan ismiyle anılan yılın içerisinde kehanetleri de barındıran bir takvim. Halk meteorolojisi ekseninde değerlendirebileceğimiz kehanetlerle birlikte kıtlıktan, savaşların nasıl geçeceğinden, neyle sonuçlanabileceğinden, hırsızlığın artmasından gibi gibi çeşitli olayların olduğu uyarıcı ve kolektif yapıda anlatılar bütünü.
Türklerin takvim kullanımı her zaman belli bir sistem dahilinde olmuştur. Birlikte göçtükleri için, birlikte hareket ettikleri için toprağı işleme zamanını, hayvanların otlak zamanını hep beraber kurguladıkları için bu dönemlerin de sistematik bir şekilde bilinmesi gerekiyordu. Bunu yaparken de özellikle gökyüzündeki hareketliliği, yıldızları ve tabiat olaylarını çok iyi okumuşlar.
Takvim meselesi devreye giriyor. Bu geçiş aşamaları çerçevesinde bir zaman akışı kavramını oluşturuyor insanlarda ve bu Bir sonraki yaşanacak olayların, geçmişte yaşanmış olayların bir tür kaydının tutulması, sebep sonuç ilişkisinin kurulması anlamında da takvim düşüncesini oluşturuyor.
Öyle görünüyor ki Türkler, toprak ve hayvancılıkla uğraştıkları için takvimi sistemli bir şekilde kurgulamanın önemini çok erken devirlerde fark etmişlerdi. Birçok milletin yaptığı gibi Türkler de on iki hayvanlı takvimin tasarımında özellikle güneşin hareketlerini dikkate almışlardı. Çünkü güneşin hareketlerinin aynı zamanda tabiat döngüsü üzerinde çok büyük bir etkiye sahip olduğunu biliyorlardı. Peki ama on iki hayvanlı takvimin kökeni nereye dayanıyordu? Ve daha da önemlisi, kadim Türkler bu sürecin neresinde yer almışlardı?
Bunun Mısır'da çıktığını söyleyenler var. İddiaları da şu, burada geçen hayvan isimlerinin bazıları Orta Asya'da yok. Mısır'a aittir. Dolayısıyla bunlar Mısır takvimidir deniyor. Fakat burada bir problem var çünkü Mısır'da on iki burcu temsilen bir e, taksimat yok. Bu bir problem. Bunun dışında Babil'den olduğunu söyleyenler var. Çünkü Babil'de biz astrolojide kullanılan on iki burcu biz görüyoruz. Buradan yola çıkarak yıllara bu tür isimler verildiğini söyleyenler olmuş. Fakat bu da yeterli bir kanıt olarak görülmemiş.
Mesela Çin'den ejderha alınmış ama bu bizde daha farklı bir şekilde şey yorumlanarak on iki hayvanlı Türk takviminin içine yerleştirilmiş. Ya da maymun mesela Hint coğrafyasında yaygın. O da bakıyorsunuz buraya biçin diye adlandırılarak dahil edilmiş. Yani bir ortak kültür ögesi unsuru olarak on iki hayvanlı Türk takviminde Çin, Hint, hatta Kore şeyleri de bir araya getirilmiş. Türklerin midir, Çinlilerin midir? Türkler de kullanmıştır, Çinliler de kullanmıştır ama Türkler de daha uzun süre kullanılmıştır. Çok daha eski dönemlerden itibaren kullanılmıştır diyoruz. Çünkü arkeolojik verilerde bunlarla ilgili çok fazla bilgi var.
Hayvan isimlerinin işte Türk coğrafyasında bulunmadığı söylenen, bunun Türk kökenli değil de Çin kökenli olduğunu söyleyen araştırmacılar var. Ama bunun ben doğru olmadığını düşünüyorum. Örneğin diyorlar ki e, domuz, Türk kültüründe domuz yok. Önemli bir hayvan değil. Türk yaşantısında da yer almıyor. E ama hayvan takviminde var.
Halbuki domuz Çin'de çok yaygın olarak var filan diye düşünüyorlar. Halbuki Hunlar domuz da yetiştiriyordu örneğin. Yani domuz Türklerde de vardı. Sonra diyorlar ki işte köpek eski Türklerde bir kült değildi. Dolayısıyla işte köpeğin olması da bir tuhaf durum. Ama bu doğru değil, bu da doğru değil. Evet, tamam, kurt çok daha önemli ama çeşitli Türk topluluklarında köpek kültü de vardı. Türk kavimlerinin değişik değişik kavimler olmasından kaynaklanıyor. Birinde yok, ötekinde var. Ha çok baskın mı? Belki çok baskın değil ama var. Türkler köpek de yetiştiriyorlardı.
on iki hayvanlı takvimin hangi medeniyet tarafından bulunduğu tartışmalı olsa da Türkler tarafından kullanıldığı kesin. Hatta hayvanlı takvimde yer alan yıllara dair kimi özelliklerin Türklere özgü yorumunda oldukça ilgi çekici taraflar bulunur. Gözlem ve halk istatistiğine dayalı Türk takvimi, bozkırdan, tabiat olaylarından ve daha da önemlisi geleceğe dair öngörülerden izler barındırır içerisinde. Takvimin ilk yılı, haşeratın çok olduğu bir yıl olarak bilinir ve bu nedenle de ilk yıla sıçan yılı adı verilir.
Sıçan nasıl bir hayvan? İşte buğdaya ve şeye işte musallat olan bir hayvan. Dolayısıyla elimizde bir ürün olacak ki hayvan ortaya çıkacak. Öyleyse bolluğun, bereketliliğin olduğu bir yıl aslında sıçan yılı. Buradan yola çıkarak bunu söyleyebiliriz. Peki sıçan bol olduğu zaman ne olur? Hastalık artar, salgın olur. Dolayısıyla sıçanın, sıçan yılında hastalığın ve salgının olduğunu söyleyebiliriz.
Sığır yılında savaşların artacağı ancak Türk hakanlarının çok da başarılı olamayacağı vesaire gibi örneklendirebiliriz.
Tıpkı sıçan ve sığır yılı gibi pars, koyun ve at yılları da bu hayvanlarla ilişkili bir özelliği temsil ediyordu. Örneğin pars yılı mücadele, koyun yılı bolluk ve bereket, at yılı ise güç ve kuvvetle anılıyordu. Kargaşa ise farklı özelliklere sahip olsalar da maymun, köpek ve horoz yıllarıyla ilişkilendirilmişti. Kargaşa ve savaş, horozun toprağı eşelemesi ya da maymunun hareketli oluşuyla sembolize ediliyordu.
Türk takvimine göre sığır yılında doğan erkekler çok kibar ve çok nazik olurlar. Yine bu yılda doğmuş olan bayanlar çok bahtlı ve ev hanımlığına yatkındırlar inanışa göre. Yılan yılında doğan birinin sinsi, düşmana karşı tedbirli ve aynı zamanda akıllı, heybetli, güçlü olduğu inancı hakimdir.
on iki hayvanlı Türk takviminde her hayvan işte bir yılla eşleştiriliyor. Ama yani standart bir şey yok. Anlam yükleme yok. Yani mesela Divan Lügat Türk'te, Marifetname'de, birkaç farklı kitapta da Osman Turan bunları tespit etmiş. Birinin söylediğini öbürü çok da kabul etmiyor. Yani birisi için bolluk bereket yılı ama öbürü için de kargaşa yılı. Böyle bir şey de var. Ne denir? Farklı yorumlar da var.
Kadim Türklerin yılları tabiat hareketlerine göre bölmesi ve tecrübeye dayalı olarak onlara bazı hayvanların isimlerini koyması yalnızca sosyal hayata yön vermek amacıyla değildi elbette. on iki hayvanlı takvim aynı zamanda geleceği bilmek, hatta geleceğe yön vermek gibi bazı amaçlar için de kullanılıyordu.
Temel ihtiyaç bu. Hayatı kontrol edebilmek, belirsizliğin üstesinden gelebilmek. Ve bunlar da hem bakın burçlarla ilişkilendiriliyor, hem dört unsurla toprak, hava, ateş, suyla ilişkilendiriliyor. Hem işte o yıl doğan insanların kişilik özelliklerinin kategorize edilmesiyle ilişkilendiriliyor. Bunların hepsi aslında geleceği görmek, insanın hayatı, dünyayı, mevsimleri kontrol etme isteğiyle ilgili bir şey. İşte en açık örneği işte it yılında doğma diyor, bekle diyor. Yani it yılında doğarsan işte kargaşanın ortasına düşmüş olursun. Bunun gibi.
Takvim aynı zamanda astrolojiyle de ilişkili olduğu için, yani burçlarla da bağlantılı olduğu için onun fal gibi konularda kullanılması, büyü gibi şeylerde kullanılması da son derece doğal.
Kadim Türklerin tıpkı hikaye ve destanlarında görüldüğü gibi zaman tasavvuru ve bunun sonucunda ortaya çıkan takvimlerinde de geleceğe ilişkin bilinmezlikleri açıklama gayreti olduğu gözden kaçmıyor.
on iki hayvanlı Türk takvimindeki en önemli unsurlardan bir tanesi buradaki yaşanmışlıkların her on iki yılda bir tekabül ettiği, yeniden e, oluşma ihtimalinin olduğu ve bu oluşma ihtimali olan vakaların, olayların bundan sonra da yine oluşabileceği kanaati üzerine oturtulmuştur.
Eski Türklerde bu takvimi doğal olarak geleceği tahmin etmek maksadıyla ya da fal tutmak maksadıyla, büyü tutmak maksadıyla e, kullanmışlardır. Bu bir kurgu, insanoğlunun bir kurgusu. O dönemde pratik hayatta bazı pratik ihtiyaçları cevaplamak için kullanılmış olabilir.
on iki hayvanlı takvimin kökeni ve nasıl tasarlandığını açıklayan araştırmalar, temelde bilinmezliğe ışık tutmayı amaçlayan bir başka kurguya işaret ediyor. Tıpkı takvimin doğuşunu ortaya koyan anlatılarda olduğu gibi. Nitekim on iki hayvanlı Türk takviminin doğuşuna ilişkin anlatılar, yalnızca Kâşgarlı Mahmud'un Dîvânu Lugâti't-Türk'te aktardığı Uygur rivayetiyle sınırlı değil. Türk hayvan takviminin kökenini açıklayan bir de Kırgız anlatısı bulunuyor. Yılın ilk güneşini görmek üzere birçok hayvan toplandı ve bekleşmeye başladı. Deve, boyunun yüksekliğine güvenerek ilk güneşi hepsinden önce kendisinin göreceğini söyledi ve bu rahatlıkla gaflete kapıldı. Devenin bu sözünü duyan sıçan devenin tepesine çıktı. Bu sayede yılın ilk güneşini gören sıçan oldu ve bütün hayvan arkadaşlarına bu durumu haber verdi. Sırasıyla diğer hayvanlar güneşi görerek takvimde yerlerini aldı. Deve ise gaflet içinde olduğundan takvime girmekten mahrum kaldı. Ve böylelikle yılbaşını gören ilk hayvan sıçan olduğu gibi on iki yıl sürecek devrenin ilk ismini de o aldı.